Evet arkadaşlar, E N S Fizik yayınlarıyla devam ediyoruz. Destek testi iki, fizik bilimi girişi yapıyorduk biliyorsunuz. Birinci sorumuz ikinci testimizde. CERN'de yapılan çalışmalarda atom altı parçacıklarla ilgili incelemeler yapılmaktadır. Bu incelemelerde fiziğin alt dallarından hangisinden yararlanılmaktadır? Atom altı parçacıkları kim inceliyordu arkadaşlar? Nükleer fizik inceliyordu. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuz, yukarıda verilenlerden hangileri temel büyüklüklerdir? Şimdi temel büyüklükleri biz kodlamıştık. Nasıl kodlarız? Kısa muz diye kodlarız arkadaşlar. Kısa muz. Nedir bunlar? Kısa K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk. Bir kere yazıyorum, bir daha yazmayacağım. Z de zaman arkadaşlar. O zaman hangileri temel büyüklükler dediğinde sadece bu kısa muz aklımıza gelecek. Bunun haricindekiler türetilmiş büyüklüklerdir. O zaman bakıyorum kütle var kısa muzun içerisinde ama hacim ve ağırlık demek ki türetilmiş büyüklükler. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen görsellerdeki araçlar ile ilgili bazı fiziksel büyüklükler ölçülmektedir. Bunlardan hangileri temel büyüklükler, bunlardan hangileriyle temel büyüklükler ölçülür? Temel büyüklük deyince ne aklımıza geliyordu? Kısa muz. O zaman kronometre ne ölçüyor? Zaman ölçüyor. Vardı. Ampermetre akım şiddetini ölçüyor. Vardı kısa muzun üzerinde, içinde. Mezura ise arkadaşlar uzunluk ölçüyor. Bu da vardı kısa muzun içinde. O zaman doğru cevabımız ne diyoruz? E seçeneği diyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri temel büyüklüğün birimi olabilir? Metre uzunluk birimidir arkadaşlar. Evet. E, litre, litre ise hacim birimidir arkadaşlar. Ama hacim kısamızın içerisinde var mıydı? Hayır. O zaman litre temel bir büyüklük ölçmüyor. Kandela ışık şiddetini ölçüyor ve ışık şiddeti de gene temel büyüklüklerin içerisinde vardı. Yani kısamızın içerisinde bir ve üç seçeneği diyoruz. Beşinci sorumuza geçtik. Aşağıdaki temel büyüklükler ile bu büyüklüklerin uluslararası birim sistemindeki birimleri eşleştirilmiş. Hangileri yanlıştır diyor. Sıcaklığın uluslararası birimi arkadaşlar Celsius değil Kelvin'dir. Zaman uluslararası birimi saniyedir. Akım şiddetinin de uluslararası birimi e, arkadaşlar amperdir. O zaman bana yanlış olanı soruyordu. Hangisi yanlışmış? Birinci öncülümüz yanlışmış, yani A seçeneği.
Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Kumpas uzunluk ölçen bir alettir. Evet arkadaşlar, hacim türetilmiş bir büyüklüktür. Kısa uzun içerisinde yok. O zaman temel değil, türetilmiş. Işık şiddeti fotometre ile mi ölçülür? Evet, doğru cevabımız E seçeneğidir. Yedinci soru, yukarıda birimlerle ilgili verilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. üç ton üç bin kilogramdır. Evet arkadaşlar, bir ton bin kilogramsa üç ton üç bin kilogramdır. bir saat üç bin altı yüz saniyedir. bir litre bir metre küp müdür? Hayır, bir desimetre küptür arkadaşlar. Desimetre küp. O zaman doğru cevabımız bir ve iki olmalıydı. Yukarıda verilenlerden hangileri vektörel bir büyüklüktür? Vektörel büyüklük dediğimizde yön belirtmesi gerekiyor arkadaşlar. Skaler büyüklükte yön belirtmiyor, vektörelde ise yön belirtiyor. O zaman kuvvet yön belirtir mi? Evet. Zaman skalerdir arkadaşlar, yön belirtmez. Hız gene vektöreldir, yön belirtir. O zaman doğru cevabımız bir ve üç seçenekleri. Yukarıda verilenlerden hangileri skaler bir büyüklüktür? Yani sayı ve birimle ifade edilecek, yönle ifade edilmeyecek arkadaşlar. Ağırlık vektöreldir, kütle skalerdir, hacim de skalerdir. O zaman doğru cevabımız iki, üç yani D seçeneğidir diyoruz. Markete giden Emir elektronik tartı ile tarttığı elmaları alıyor, Beste ise iki paket süt alıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Emir dört bin gram elma almıştır. Bakıyoruz elektronik tartıya dört kilogram diyor. bir kilogram bin grama denk geliyorsa dört bin kilogram, şey özür dilerim dört kilogram ise dört bin grama denk gelir. Doğru yani. Des Beste iki desimetre küp süt almış. Şimdi arkadaşlar bir litre bir desimetre küpse iki litre iki desimetre küptür ifadesi doğrudur. Emir ve Beste'nin aldıkları ürünler skaler büyüklükler midir? Evet arkadaşlar, kütle de skaler bir büyüklüktür. E, hacim de skaler bir büyüklüktür. Yön ile ifade edilmez. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri vektörel bir büyüklüktür? Yani yönlü bir büyüklük. Enerji skalerdir arkadaşlar. Ağırlık vektöreldir, yönlü. Uzunluk ise skaler bir büyüklüktür. Yani hangileri vektörel? Yalnız ikinci öncülümüz vektöreldir diyoruz. Ali ve Zehra sırasıyla beş ve dört Newton'luk kuvvetlerle Ali ve Zehra bu tarafa doğru çekiyorlar. İkisi aynı yönlü kuvvetler oldukları için topluyoruz. Toplam dokuz Newton'luk kuvvet yapıyor arkadaşlar. Selim, Nazlı ve Can ise yedi, üç ve altı Newton'luk kuvvetlerle çekiyor. Yani üçünün de toplamı aynı yöne çektikleri için on altı Newton oluyor arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Bileşke kuvveti soruyor. Zıt yönlü oldukları için on altıdan dokuzu çıkartmamız gerekli. O da ne yapar? yedi yapar arkadaşlar.
Evet, son sorumuz. Yukarıda verilen bilimsel araştırma merkezlerinden hangileri ülkemizde yer almaktadır? Aselsan neydi arkadaşlar? Askeri elektri-, elektronik sanayiydi. Ülkemizde yer almaktadır. TAEK, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'ydu. Ülkemizde yer almaktadır arkadaşlar. E T A ise Avrupa Uzay Ajansı demek, e, E T A. Bu ise ülkemizde yer almamakta arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız hangisi? bir ve ikinci öncüller, yani C seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.